Herkese merhaba. Bugün bilgisayarlar hakkında 10 pratik bilgiden bahsedeceğim. Kimi zaman bilgisayar başında o kadar çok duruyoruz ki mouse'a uzanmaya bile üşeniyoruz. Ve bu yüzden kısa yollar gerçekten hayat kurtarıyor. O zaman gelin birlikte bu pratik bilgileri öğrenelim. 1 numara. Bazen o kadar çok sekme açıyoruz ki yanlışlıkla bunu kapatabiliyoruz. Ama merak etmeyin, sadece Ctrl, Shift ve T'ye basarak geri alabiliriz. 2 numara. Başlat menüsünde işiniz mi var ama sayfadan mı çıkmaya üşeniyorsunuz? Ctrl ve ESC tuşu bunun için yaratılmış. Sadece bunlara basın, hop oradasınız. 3 numara. Sayfanın en sonuna mı gitmek istiyorsunuz? Farenizin scroll tuşunu kırmayın. CTRL ve End'e basın. Şimdi en yukarı mı çıkacaksınız? Sadece CTRL ve Home'a basın. 4 numara. Sadece 2 saniyeniz var desem, geçmişi silmeniz lazım. Çabuk Ctrl, Shift ve Delete'e basın. Şşş, kimse görmesin. 5 numara. Susadınız ve mutfağa gideceksiniz. Videoyu K tuşuna basarak durdurun. Başlatmak için de aynı hareketi yapabilirsiniz. Ne kadar kolay değil mi? Yok artık, kim okuyacak bu metni mi diyorsunuz? Translate bunun için. Hemen yazıyı seç ve kopyala. Translate'in Türkçe bölümüne yapıştır ve dinleme butonuna basıp dinle. 7 numara. Nerede bu mouse? Nerede? Neyse, Allah'tan Backspace yani boşluk tuşuyla aşağı, Backspace ve Shift tuşuyla da yukarı çıkabilirim. 8 numara. Kimi zaman o kadar çok çalışıyoruz ki 50-60 sekme bile açabiliyoruz. Ama hepsini kapatmak için sadece Ctrl, Shift ve W'ye basabilirim. Videomuz bu kadar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.